Merhabalar hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine çok güzel bir oya modeli hazırladım. Onun yapılışını anlatacağım. İnşallah sizler de modelimi beğenirsiniz. Gördüğünüz gibi bu renklerimi kullanacağım. Yeşil rengim her zaman kullandığım Altın Başak dört yüz otuz dört numara, çizmeli altı yüz beş numara, yabalı bin beş yüz yirmi dört numara, tığımı da yirmi bir numara kullanacağım. Hemen modelimizin yapılışına geçelim. Evet, bir tane zincirimi oluşturuyorum hemen. Herhangi bir tığ battıya bir sık iğne yaparak ipimi sabitledim. bir, iki, üç zincir çektim. Bir defa tığıma ipimi aldım. Bir sonraki tığ battıya batarak iki, iki. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Aradan giriyorum. Trabzanın tepesine kapattım. Arada bir zincir çektim. Bir defa tığıma ipimi aldım. Bir sonraki tığ battıya batarak iki, iki. Üzerine bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Aradan girip trabzanın tepesine kapatıyorum. Bir zincir. Evet, çimenimizi bu şekilde yapıyoruz. İkili trabzan üzerine dört zincir çektim. Trabzanın tepesine kapadım. Bir zincir. Bir defa tığıma ipimi aldım. Sıradaki tığ battıya batarak ikili bir trabzan. Üzerine dört zincir çektim. Aradan girip trabzanın tepesine kapadım. Bir zincir. Bir tane daha yapacağım. bir, iki, üç, dört. Trabzanın tepesine kapadım. Bir zincir. Sıradaki tığ battıya ikili bir trabzan yapıyorum. Buraya pıtırcık yapmayacağım. Tekrar bir zincir çektim. Bir defa tığımı ipimi aldım. Bir sonraki tığ battıya batarak iki, iki. bir, iki, üç, dört zincir. Trabzanın tepesine kapadım. Bir zincir. Bakın bir tane boş bıraktık. Tekrar bir defa tığımı ipimi aldım. Bir sonraki tığ battıya batarak iki, iki. Şimdi burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektim. Modelimi çevirdim. Bakın. Buradaki trabzanın tepesini sık iğne ile kapatıyorum. Bir zincir, hemen modelimin düz tarafını çevirdim ve yuvaya bir sık iğne ile geçiş yaptım. Buraya bir, iki, üç, dört zincir çektim. İki defa tığımı ipimi doladım. Yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, iki, iki. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Aradan girdim. Trabzanın tepesine kapadım ve buraya sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Beşinci dibindeki yuvaya.
bir, iki, üç, dört zincir çektim. iki defa tığıma ipimi doladım. Tekrar yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, iki, iki. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çekiyorum. Aradan girdim. Trabzanın tepesini kapadım. Kapadıktan sonra bir, iki, üç, dört. Beşinciyi tekrar dibindeki yuvaya. bir, iki, üç, dört zincir çektim. iki defa tığıma ipimi aldım. Önce bir, sonra iki, iki, iki. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Aradan girdim, kapadım. Kapadıktan sonra bir, iki, üç, dört. Beşinciyi tekrar dibindeki yuvaya. Bakın bu şekilde ortadakinin zincirini birazcık daha fazla yaptık. Buraya çiçeğimizin gövdesini yapacağız. Şimdi burada tekrar bir zincir çekiyorum. Bir defa tığıma ipimi aldım. Bir sonraki tığ battıya batarak iki, iki. Tekrar çimen kısmını yapıyoruz. Üzerine dört zincir çektim. Aradan girdim, kapadım. Bir zincir, bir defa tığıma ipimi aldım. Sıradaki tığ battıya batarak iki, iki, üzerine dört zincir, aradan girdim, kapadım. Bir zincir. Tekrar dört zincir çektim. Trabzanın tepesine kapadım. Bir zincir çektim arada. İkili bir trabzan, dört zincir, trabzanın tepesini kapadım, bir zincir. Evet, ben şimdi kamera arkasında hemen bir tane daha çiçek yuvası yapacağım ve ara kısmını ayarlayacağım, ne kadar bırakacağımı. Daha sonra üzerinin çiçeklerini hep birlikte yapalım. Evet hanımlar, ben diğer çiçeğimi yapacağım yuvamı da hazırladım gördüğünüz gibi. İki tane çiçeğimin arasında da ben on iki tane pıtırcıklı trabzan yaptım. Tabii ki sizler yine de istediğiniz arayı verebilirsiniz. Renkli ipimi aldım. Hemen bir tane zincirimi oluşturuyorum. Bakın buradaki birinci yaprağıma ipimi sabitliyorum. üç tane küçük küçük yapraklarımız var. bir, iki zincir çektim. Bir defa tığıma ipimi aldım. Tekrar yuvaya girdim. iki, iki. Bir defa tığıma ipimi aldım. Yuvaya giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki. İki defa tığıma ipimi aldım. iki, iki, iki. Tekrar iki defa tığıma ipimi aldım. Önce bir, sonra iki, iki, iki.
Bu şekilde küçük bir yaprak oluşturduk. Buraya dört tane zincir çekiyorum. Trabzanın arasından girerek kapadım. iki zincir çektim. Tekrar trabzanı kapatıyorum. iki zincir, trabzanı kapadım. iki zincir, trabzanı kapadım. dört oldu. Toplamda beş tane yapıyorum. beş. Son olarak dibindeki yuvaya bir sık iğne. Yaprağımızı tamamladık. Şimdi buraya bir, iki, üç, dört zincir çektim. Ortadaki yuvaya bir sık iğne ile geçiş yapıyorum. Şimdi birazcık kenara alacağım. Evet, bir, iki, üç zincir çektim. Bir defa tığımı ipimi aldım. Yuvaya girdim. iki, iki. Bir defa tığımı ipimi aldım. Tekrar dibindeki yuvaya girdim. iki, iki çıktım. üç tane ikili trabzan yaptım. Burada bir, iki zincir çekiyorum. Bir defa tığımı ipimi aldım. Tekrar dibindeki yuvaya batarak iki, iki. Bir defa tığımı ipimi alıyorum. İkisini bir, ikisini bir çıkıyorum. Ortaya üç tane ikili trabzan yaptım. bir, iki zincir çektim. Bir defa tığımı ipimi aldım. Tekrar yuvaya girerek ikili bir trabzan. iki ve üç. Şimdi burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektim. Modelimi çevirdim. iki zincir çektiğimiz araya giriyorum. Kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir sonraki iki zincir çektiğim araya girdim, kapadım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir. Bakın en baştaki zincirin arasından giriyorum. Zincirle trabzanın arasından buraya kapadım. iki zincir çektim, modelimi çevirdim. Yuvaya bir sık iğne yaptım. iki zincir dibine kapadım. iki zincir çekiyorum, dibine kapatıyorum. üç oldu. dört, beş ve altı. Ortadaki yuvaya bir sık iğne ile geçiş yapıyorum. iki zincir çektim. Dibine kapadım. iki zincir. Tekrar dibine kapadım. iki zincir. Dibine kapadım. Buraya da altı tane yapacağım. dört oldu. beş, ve altı. altı tane minik minik pıtırcık oluşturduk. Sonuncu yuvaya bir sık iğne ile geçiş yapıyorum. iki zincir, dibine kapadım. iki zincir, dibine kapadım. iki oldu. üç, dört, beş ve altı. Evet, her yuvaya altı tane minik minik pıtırcık yaptık. Şimdi burada bir, iki, üç zincir çekiyorum. Tekrar bakın dibindeki yuvayı kapatıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Sonuncu dalıma sık iğne ile kapadım. bir, iki zincir çektim. Bir defa tığıma ipimi aldım. Tekrar dibine batıyorum. iki, iki. Bir defa tığıma ipimi aldım. Önce bir, sonra iki, sonra iki. İki defa tığıma ipimi aldım. iki, iki, iki. Son kez iki defa tığıma ipimi aldım. Önce bir ilmeğimi, diğerlerini ikişer ikişer. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Trabzanı kapadım. iki zincir, dibine kapadım. iki zincir, dibine kapadım. iki zincir, tekrar dibine kapadım. beş tane minik minik pıtırcık oluşturduk. Son olarak dibindeki yuvaya bir sık iğne yapıyorum. Üzerine bir zincir çektim. İpimi burada kesiyorum. Evet hanımlar, ben hemen hızlıca diğer çiçeğimi de kamera arkasında tamamladım. İplerimi temizledim. Gördüğünüz gibi modelimin son hali bu şekilde oluyor. Gerçekten çok güzel ve gösterişli bir model oldu. Şu anda ütüsüz hali, bakın kalıp gibi duruyor. Şu şekilde de göstereyim. Gerçekten çok muntazam duran bir model oldu. Bence yapılmaya kesinlikle değecek bir model. Sizlere de kesinlikle tavsiye ederim. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirimlerinizi tüm olarak aktif hale getirirseniz yeni attığım tüm videolardan anında haberdar olursunuz. Evet, bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.